Artık o aradığınız motoru buldunuz. Almak için yanına gittiniz. Yanına gitmeden önce mutlaka telefonda motorun fiyatını, herhangi bir sorunu, herhangi bir sıkıntısı var mı bunları öğrenin. Ondan sonra motorun yanına gidin. Bir sorunu, bir sıkıntısı varsa gitmeyin zaten. Motorun yanına gittiniz. Direkt gel bu motoru ustaya gösterelim. Direkt bu motoru servise gösterelim muhabbetine kesinlikle girmeyin. İlk önce alacağınız motor sizin kendi içinize sinsin. İlk önce bir kendiniz inceleyin. İlk önce bir kendiniz beğenin. Ondan sonra servise ve ustaya gösterirsiniz. Şimdi ikinci el motor almadan önce nelere dikkat etmeliyiz? Gelin hep birlikte onları izleyelim. Motorun yanına geldiniz. İşte satıcıyla tanıştınız falan fıstık. Şimdi şöyle motorun etrafında bir kere dönün. Bir tur atın. Mutlaka bir, bir tur atın. Ve atarken motorun arkasına geldiniz. Motorun arkasına geldiniz. Arka teker düz bir şekilde, şaseyle birlikte düz mü? Mutlaka ona bir bakın. Şaseyle birlikte düz duruyor mu? Şöyle eğilin biraz daha. Düz duruyor mu? Düz duruyorsa demek ki arkada bir problem yok. Sonra buradan böyle sağ tarafından geçin. Geçerken de ya şuralara bakın. Herhangi bir çatlak, çatlağı var mı? Herhangi bir kırığı var mı? Aynı şekilde ön teker için de geçerli bu. Hani yamuk duruyor mu, çapraz duruyor mu? Mutlaka bunlara bakın. Ve arkadaşlar satıcıya sordunuz motor kaç binde? Benim motor şu an on beş binde. Etrafında gezerken bir bakın. Yani bu motor gerçekten bir on beş bin kilometrelik, kilometrelik bir motor mu? Zaten kendini belli eder. Mesela tutuyorum böyle bir üst orada şimdi kilometrede burada beş bin, üç bin yazıyordur. Ama şöyle motora baktığınız zaman motor on beş binlik, yirmi binlik, otuz binlik kilometrelik duruyordur. Bunu nereden anlarsınız? Ama en basiti bir egzozu çok yıpranmıştır. Yani burası şu an buralar, burası yıpranır ama buralar çok fazla yıpranmaz. Düşük kilometredeki motorların burası çok fazla yıpranmaz. Ama eğer bir yirmi beş binden sonrası artık yani buralar artık boyaları falan kalkmaya başlıyor. Egzozun boyası. Bunlara dikkat edin. Ve yağ kaçaklarına. Motorun birleşme noktaları. Burası, şurası, bir saniye odaklamadı. Orası ve burayı debriyaj tarafını mutlaka kontrol edin. Yağ kaçakları var mı? Varsa çok fazla bir problem değil zaten. Fiyat düşürürsünüz. Ve altına, yere bakın, altına bakın. Altına yağ kaçağı var mı? Herhangi bir yağ kaçağı var mı? Bunlara bakın. Çünkü siz böyle muhabbet ederken, sohbet ederken oraya zaten yağ kaçağı varsa oraya da damlatacaktır. Sonra elciklerine bakın. Herhangi bir yıpranma, herhangi bir şey var mı? Grenajlar, grenajlara bakın. Kırık, çatlak var mı?
Ve size şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer motor kazalıysa buralar ezik olur. Şuralar ezik olur. Aynı şekilde burada da var. Buralar ezik olur. Buralarda bükülmeler olur, düzeltmeler olur. Aynaların buraları yıpranık olur. Böyle çizik çizik olur, yıpranık olur. Burası aynı şekilde yıpranık olur. Grenajlarda sürtünmeler olur. Hani anlarsınız zaten bu motor sürüklü, hani yere düşsün. Hani örnek veriyorum ben mesela şöyle ayakçıyı kapatmayı unuttum. Ayağı kapatmayı unuttum. Motor yere düştü. Bu kaza sayılmaz ki, yere düştü. Yani bakın. Bakın burada sürtünmeler var. Mesela buralar hep duvara sürtü sürtü bu, bu hale geldi. Bakın ama çantalarda herhangi bir sürtük yok. Çünkü motorun kazası yok. Sonra frenlerine bakın. Ön fren, arka frenlerine bakın. Motora binin. Şu şekilde motorun üstüne oturdunuz. Size düz geliyor mu? Güzel göstertiyor mu? Ve çalıştırın. Çalıştırdıktan sonra mutlaka motorun bir sesini dinleyin. Motordan bir ses geliyor mu? Benim şu an rolanti düşük. Sonra ışıklarını yakın. Bu şekilde ışıkları yanıyor mu? Yanmıyor mu? Benim şu şu an yanan bu taraf kısa, bu taraf sol, bu taraf kısa, sol taraf, sağ taraf uzun. Arkaya geçin. Arkada yanan yanmayan bu ışığı var mı? Fren lambalarını kontrol edin mutlaka. Sinyallerini yakın. Çalışmayan bir sinyali var mı? Sinyaller, sinyaller yanıyor mu? Bunları bir kontrol edin. Motorun sesini dinleyin. Size farklı gelen bir ses var mı? Farklı gelen bir ses tonu var mı? Herhangi bir şey var mı? Mutlaka bunları bir dinleyin. Az bir şeye gaz verin. Bizim inceleyeceğimiz bu kadar. Yeni başlayacak olanlar için, motordan tam anlamayanlar için böyle kendi çapınızda mutlaka bir inceleme yapabilirsiniz, yapabilirsiniz. Ama en önemlisi ve en önemlisi şase numarasıyla ruhsattaki şase numarası bir mi? Buna mutlaka ve mutlaka bakın. Ve şasisi olmayan bir motoru kesinlikle almayın. Çünkü o motor çalıntı bir motordur. Çalıntı çıkabilir. Başınız ağrır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi ruhsata bakmadan, şase numarasına bakmadan kesinlikle bir motor almayın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.